Merhaba arkadaşlar.
Dur, daha yeni açıldı. Şimdi merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayız.
Evet.
Bugünkü videomuzun konusu neydi? Eller Eller başımda.
Başımda.
Eller başımdaymış. Duru yönetecek şimdi.
Eller başımda. Evet.
Başlıyoruz.
Eller başımda.
Başımda.
Eller burnumda.
Burnumda.
Eller kulağımda.
Eller kulağımda.
Eller çenemde.
Eller çenemde.
Eller göbeğimde.
Eller göbeğimde.
<laughs> Eller dizlerimde.
<laughs> Nerede?
Eller dizlerimde.
Dizlerimde.
Eller ayaklarımda.
Eller ayaklarımda. Of, ayaklarımda.
<laughs> Sonra eller dirseğimde.
Dirseğimde.
Sonra
Hızlı hızlı yaparsan ben şaşırırım. Bu arada kazanmış olursun sen de.
bir elim diğer elimin üstünde.
<laughs>
<laughs> Sonra onu olur.
Şimdi ben yapayım mı? Tamam. Sen şimdi bu berabere mi oldu?
Evet.
Tamam. Eller burnumda. Eller kulakta. Eller burnumda. Eller kulakta. Eller burnumda. Eller kulakta. Eller burnumda. Eller çenemde. Eller gözlerimde. Eller kaşlarımda. Eller saçlarımda. Eller kaşlarımda. Eller saçlarımda. <laughs> Eller çenemde.
Ya yeter.
Eller çenemde. Eller kaşlarımda. Eller gözlerimde. Eller elimde. <laughs> Nasıl, iyi mi? Eller elimde.
Bilmiyorum.
Evet. Bu da bitsin o zaman. Şimdi sıra sende. Bu mu yani? Bu kadar mı yarışma?
Evet. Şimdi bir tane daha şartımız var. Ama bu şarttı.
Şarkı. Ama şimdi bunu eller yarışmasının için, eller başımda yarışmasının için şarkı mı katacağız? Kat hadi. Hadi izleyelim. Dinleyelim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şarkı dinliyoruz.
Evet. Kısacık bir şartı.
Dinliyorum.
Çiko çiko la la. Çiko çiko la la. Çiko çiko ta ta.
La la.
Bitti.
Bu kadar mı yani?
<laughs> Evet.
Hadi eller başımda yapalım. Eller başımda. Ben yapayım bari. Eller burnumda.
Hayır. Hayır.
Ben kendi kendime yapsam olmuyor.
Hayır. Eller gözümde.
Eller gözümde. Gözlerim kapalı arkadaşlar.
<laughs> Eller.
Göremiyorum. Nerede? Kör oldum. Göremiyorum. Göremiyorum. Çabuk değiştir. Değiştir. Göremiyorum. Göremiyorum. Değiştir. Böyle kaldım. <laughs> Kaldım. Böyle kaldım arkadaşlar. Ya değiştirsene. Değiştirsene.
Eller burnumda.
Oh. Görüyorum. Yaşasın. Eller burnumda.
Ay.
Görüyorum. Böyle kaldım şimdi. Burnumda kaldım. Burnumda kaldım.
Eller göbeğimde.
Eller göbeğimde. Oh. Rahatladım. <laughs> Eller göbeğimde.
Ay, eller dizimde.
Eller yüzümde. Yüzümde, yüzümde, yüzümde öyle.
Dizde dedim ya.
Ha dizimde mi? Pardon. Dizimde. Eller dizimde.
<laughs> Eller yüzümde.
Eller gözümde.
Gözümde.
Gene böyle kalsın böyle.
Ay, hayır. Ben böyle de yapabilirsin.
Böyle de yapabilirim. Tamam yaptım.
Bu eller bunda.
Eller, eller burnumda.
Eller bunda.
Eller başımda olsun ya.
Eller başımda.
Eller başımda.
Eller kulaklarımda.
<laughs> Eller kulaklarımda.
Eller arka saçımda.
Eller saç işte, arkası önü var mı? Saç. Evet doğru, aslında yok.
Ay.
Ortada yok. Evet, eller saçımda.
Eller terliklerimde.
Oo tamam, eller terliklerimde.
Tamam.
Tamam.
Eller ellerimin üstünde.
Eller ellerimin üstünde. Bak tuttum, bak bak bak. Ne oldu?
Ay, gözüm yanlış. Ne parmağım gözümün içine girdi ya.
<laughs> Evet devam ediyoruz. Son bitiriyoruz.
Olur. Sonra da şarkılar var.
Hadi şarkı bir tane daha söyle o zaman. Sonra devam edelim. Son oyunu oynayalım. Bir tane daha devam edelim. Şarkı söyleyelim. Hadi. Eller burnumda yapayım ben. Burnumda. Burnum. Burnum neresi? Burnum neresi benim? Burnum burası.
<laughs>
Eller kulaklarımda. Olsun bitsin. Bitti.
Şimdi bana söyle.
Sana söyleyeyim. Eller kulaklarımda.
<laughs>
Eller burnumda. Eller kulaklarımda. Eller ağzımda. Eller gözümde. Eller kaşlarımda. Eller saçlarımda. Eller başımda. <laughs> Zaten başımda. Eller karnımda. Eller gözümde. Gözümde. Gözüm böyle. Ha, eller gözümde. Eller gözümde. Eller gözümde. Öyle kal. <laughs> Öyle kal. Tamam bitti. Tamam.
Ay yere çok yüksek.
Sen bekle. Öyle bekle. Öyle bekle. Arkadaşlar öyle beklesin. 5 dakika bekliyorsun öyle. Bakmak yok. Eller kaşımda. Eller gözümde. Eller burnumda. Burnumda demiştim.
Ay.
Eller başımda. Eller başımda diyelim, şarkıya geçelim. Bitti.
Hadi hangi şarkıyı söyleyecektim?
Bilmiyorum, sen söyleyeceksin. Bu şey vardı. Dün akşam ben sana söylemiştim. Unuttum. Ben de unuttum değil mi? Unuttum arkadaşlar.
Kötü. Kötü.
Kötü oldu. Başka bir şarkı söyle o zaman. O zaman başka bir videoda başka bir şarkı söyletiriz. Söyleriz.
Aklıma bir şey geliyor.
Söyle. Söyle, söyle. Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle. Eller başımda şarkısı yok, yarışması yaptık. Araya da bir tane şarkı kattık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben şey anlatayım. Şimdi bir takım oyunlar oynayacağız. Fakat zamanımız olmuyor. Duru da okuldan geldiği için çok yorgun oluyor. Zaman buldukça böyle yeni yeni oyunlar oynamaya başlayacağız. İşte oyuncaklar, oyuncak tanıtımları falan olacak ama artık ne zaman olur bilmiyoruz. En kısa zamanda yapmaya çalışacağız. Çünkü dediğim gibi zaman sıkıntımız var.
Hem pek de oyuncak alamıyoruz. O yüzden gösteremiyoruz.
Evet, oyuncak almaya da gidemedik bu aralar. Hep o Duru'nun okulundan dolayı zaman yetmiyor. Cumartesi günleri de dinleniyor. Ben de işim oluyor. Video çekemiyoruz. Pazar günleri zaten tam dinlenme olduğu için fırsatta bulamıyoruz açıkçası.
Annem evde olunca gideriz oyuncakçı, canlan oyuncakçıya.
Tamam. Oyuncakçıya da gitmemiz gerekiyor.
Belina'ya hediye alırken canlan oyuncakçıda video çekiniriz, şey alırız.
Evet.
Şeyler.
Önümüzdeki hafta Duru'nun arkadaşı Belinay'ın doğum günü var. Oraya katılacağız.
Evet.
Fırsat bulabilsek video da çekeriz. Ona hediye almamız gerekiyor. Oraya gitmişken Duru'ya da bir şeyler alacağız. İstediğim bir şey.
Olur. Belinay ister.
Tamam. Aklına bir şarkı geldi mi bu arada? Seni dinliyorum. O zaman ne yapalım?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar şarkı falan aklımıza gelirse tekrar video çekeriz bununla ilgili. Başka görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. <laughs>